Son üç yılda sağlık alanında hizmette kalite çıtasını yükselten on yedi bin beş yüz dokuz yataklı on üç şehir hastanemizi vatandaşlarımızla buluşturduk. Burada özellikle garanti konusu şehir hastaneleriyle ilgili daha önce bu kürsüden defalarca söylememe rağmen tekrar ifade ediyorum. Şehir hastanelerinde hasta garantisi verildiği iddiaları gerçek dışıdır. Ne acil hizmetlerde, ne poliklinik muayenelerinde, ne yatan hastada, ne ameliyatta, ne yatak doluluk oranında herhangi bir garanti söz konusu değildir. Genel bütçe kaynaklarımızla yaptığımız şehir hastanelerimizde bir yandan hizmete almaya devam ediyoruz. Bu kapsamda üç şehir hastanemizin Samsun, Aydın, Trabzon ihale süreçleri genel bütçeden tamamlanmış olup inşaat çalışmasına başlanmaktadır. Bunun dışında bin yedi yüz elli yataklı Şanlıurfa, her biri biner yataklı Ordu, Denizli, Sakarya, Diyarbakır ve Antalya, Rize ve yedi yüz elli yataklı Mardin şehir hastanelerimizin ihalelerinde sırayla yaparak iki bin yirmi üç yılından önce hizmete açmayı planlıyoruz.